bin dokuz yüz doksan iki yılında Diyarbakır dokuzuncu Kolordu Komutanlığı'nda askerlik yapan erler yirmi altı yıl sonra Düzce'de bir araya geldi. Birbirleriyle uzun zamandır görüşemeyen erler Bölük Çavuşu Şahin Canbaz'ın önderliğinde sosyal medyadan birbirleriyle irtibat kurarak yirmi altı yıl sonra Düzce'de bir araya geldi. Birbirlerine askerlik anılarını hatırlatan erler çok mutlu olduklarını, her askerlik yapanların mutlaka bu şekilde bir araya gelmeleri gerektiğini dile getirdi.
Mustafa Topçu Bursa.
Yasin Aktaş Malatya.
Salih Ergül Hatay. Ordu.
Hidayet Yavuz Konya.
Sefer Gemicioğlu Düzce.
Azzak Bulut Trabzon.
Yıldırım Düzce.
Şu an evet, herkes aynı.
Terör örgütünün en yoğun dönemlerinde askerlik yapan erler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Fırat'ın doğusunda gerçekleştirdiği Pençe Harekatı'na tam destek vererek bizim zamanımızda şehit olan arkadaşlarımızın intikamları alınıyor. Çok mutluyuz. Bugün bizi askere çağırsınlar, seve seve gideriz dedi.
Ama bu güzel, mutlu bir olay. yirmi altı yıl sonra tekrar bir araya gelebilmek ve birbirimizi bulabilmek. Şu anda burada olan on beş on altı arkadaşımız var. Yalnız biz elli beş kişi görüşüyoruz ve kırk beş kişi de aynı grupta, devamlı grupta görüşüyoruz. Bir senelik bir çalışmanın sonucu bu arkadaşlarımızı aradık, bulduk, bir şekilde bir araya geldik. Ve dünden beri buradayız. Dünden beri güzel bir birliktelikle eski günleri yad ediyoruz, eski günleri anıyoruz. yirmi altı senenin özlemini bir şekilde bugün gidermeye uğraşıyoruz ve bunu her sene düzenli olarak tekrarlamayı planlıyoruz.
Ya bu e, aslında bunu herkesin yapması lazım. Bütün askerlerin. Çünkü biz hemen hemen e, Diyarbakır'da tam on iki ay beraber olduk. on iki ay aynı koğuşta yattık, aynı yemeği yedik. Her şeyimiz beraber. Bir insan kardeşiyle bile bu kadar bir araya gelmez. Biz çok sıkıntılar yaşadık.
Bir korku var mıydı peki?
Ya hani o kadar yoktu ya. Ya artık hani o zaman daha yaşımız gençti. Yani yirmi yaşında bir delikanlıydık. Hani insanın kanı kaynıyordu, korkmuyor mu? Şimdi onu anlat yaşayamıyorsun ki onu, o zamanki psikoloji de şimdiki psikoloji aynı değil yani. Ama korkmuyordun yani. Sa- gurur duyuyoruz ya şu an. O kadar bir gurur duyuyoruz ki biz. Şimdi e, nasıl diyeyim ben size? Keşke biz şimdi o zaman o dönemde olsaydık. Keşke biz yirmi yaşında olsaydık şimdi yani. Ha şimdi de yani bize deseler ki gel, yine bizim için sorun yok. Evet, Allah'ın izniyle. Hiç sıkıntı yok ondan yana. Ama keşke yirmi yaşında şimdi asker olsaydık yani. Tabii canım ya, gitmez mi? Şimdi gideriz ya, boş ver o zaman. Yani şu anda bize yine gelsin. Emir desinler ki savaşa gidiyoruz, yine gideriz, problem yok bizim için.
Vallahi yani anlatılmaz, nasıl yani güzel bir duygu. yirmi altı sene sonra e, asker arkadaşlarımla buluştum. E, tabii biraz da duygulandım, duyguluyum. E, yirmi altı yıl sonra e, sosyal medyadan birbirimizi bulduk. E, bir davette bulundum arkadaşlarla. Allah razı olsun, beni kırmadılar, geldiler. E, memnun ettiler.
Yani ne diyeyim? Allah razı olsun ondan, onlardan. Ya vallahi e, nasıl diyeyim yani şimdi aradan yirmi, yirmi altı yıl geçmiş, yani bazı şeyleri de hatırlayamıyorsun. E, tabii ki yani o zaman da e, terör de vardı. E, aileler e, merak ediyordu. E, telefon açamıyordun, telefon edemiyordun. Yani şimdi e, geçmişe bakaraktan e, şimdi yani nasıl diyeyim yani askerlik iyiydi yani. Vallahi gurur duyarız. E, gurur duyuyoruz şu anda. Yani şu anda bile e, bizi çağırmış olsalar yani seve seve giderim. Hiç gözümü kırpmadan yani giderim yani. O zamanki e, şehit vermiş olduğumuz arkadaşlarımız şimdiki e, intikamını alıyorlar onların.